Sixt maçın ardından programını sunar.
Derbinin ardından yeniden karşınızdayız sevgili seyirciler. Maalesef bu akşam istediğimiz sonuç olmadı. Mücadele 1-0 sona erdi. Önümüzdeki hafta Galatasaray Konyaspor maçında 1 puan alması halinde bile şampiyonluğa ulaşacak. Şimdi hedefimiz 102 puanla şampiyonluğa ulaşmak. Bu akşamı konuşacağız. Derbinin detaylarını konuşacağız. Maça doğru programında olduğu gibi maçın ardından da Soner Tolungüç ve İlyas Kahraman'la birlikteyiz. Yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tabii ki bu akşam burada galibiyeti müjdelemek isterdik ama olmadı. Düşük tempoda başladı mücadele. Çok sık faullerle de durdu aslına bakıldığında. Zaten çok fazla sarı kartlar var, kırmızı kart var. 21. dakikada Djiku ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. Fenerbahçe 10 kişi kaldı. Mücadelenin tek golü de ikinci yarıda geldi. Nasıl bir maçtı, nasıl bir derbiydi yorumlarınızı almak isterim. Soner Hocam sizinle başlayalım.
Evet. Yani ben ilk defa böyle bir derbi seyrettim. Bize bir puan yetiyordu mutlu son için. Ben Galatasaray'ın bu kadar durgun, bu kadar yavaş oynadığını ilk defa şahit oldum bütün bir sezonda. Kaldı ki rakip 21. dakikada 10 kişi kaldı. Sanki o anda maçı kazanmış havasına girdi takım. <clears throat> Hem çok yavaş hem çok temposuz oynamaya başladık. Top bizdeyken üretkenlik açısından çok fazla bir şey yapamadık. Yan pasları çok yaptık. Özellikle kanatlarda Hakim Ziyech ve Barış Alper'den savunma arkasına o koşuları derinlemesine son çizgiye kadar inip orada Mertens, Icardi, arkadan gelecek olan ters taraftaki kanat oyuncusunu ve orta sahadan Kerem Demirbay'ın sayısal çoğunluk elde edip biz ilk yarıda işi bitirmemiz lazımdı. Bir durgunluk gördüm takımda. Olabilir ama bütün bir sezonu ligi force etmiş, inanılmaz derecede rekorların sahibi takım. Tabii ki son maça kaldı. Aslında burada işi bitirebilirdi takım. Son maçta Galatasaray'ın bu maçtan çıkaracağı dersler ve kaldıracağı sezonun son maçı bir kupa var. Yani son maça kalması da çok enteresan oldu. İnanılmaz. Böyle bir senaryo yüzde vurursak yüzde belki bir falan iki derdik. İnanılmaz oldu. Ama Galatasaray üstesinden gelecektir bunun. Bu bir yol kazası diyelim. Haftaya Konya deplasmanı tabii ki çok önemli. Çok ciddi bir şekilde hazırlanmak lazım. Okan Hoca da oyuncu grubuyla bu konuyu ciddi bir şekilde konuşacağını ve son maçta bu şampiyonluğu ellerine alacaklarını ben inanıyorum.
Kaybettiğim hiçbir şey yok aslında. Hocam maçı özetledi. Yani maçın içerisinde konuşabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Tüm hatlarıyla Galatasaray takım bugün iyi gününde değildi. Bu açık ve net maçın içerisinde bunu gördük. Bunun nedenleri de vardı tabii. Biraz bu gerginliğin bu noktalara gelmesi, işte Mert Hakan'ın saha içerisindeki provokasyonu, biraz bu provokasyonun etkisinde kalma biraz takımı etkiledi diye düşünüyorum. Ama ben şunu söylüyorum, yani Galatasaray çok büyük bir camia. Bu tür maçlardan sonra yine kendi elinde her şey. Konya deplasmanında beraberlik bile şampiyonluğa yetiyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden bugünkü maçın havasından bir kere çıkmak gerekiyor. Çok önemli. Derbi kaybettiniz, tamam, kendi ezeli rakibinize içeride mağlup oldunuz. Kötü bir oyunla mağlup oldunuz ama şampiyonluk şansınız hadi %70'lerde yine şu an baktığımızda. Galatasaray takımında da tecrübeli, deneyimli oyuncular var. Bugün biraz sanki rehavet havasında geçti maç. Sanki hani bu ligi nasıl söyleyeyim, ligde sezon boyunca müthiş bir performans gösteren, rekorlar kıran takım bugün sahada yoktu.
Yani geri dönüşleriyle, temposuyla, iştahıyla, arzusu.
Yani, evet. Aynen öyle. Bugün bunu göremedik. Ama şunu söylüyorum. Her zaman da söyledim. Futbolda dün yok. Her zaman yeni güne, hemen ertesi günü bu geceyi unutup ertesi günü tekrar Konya maçına konsantrasyon başlayacak.
Aynen öyle.
Çünkü artık bu kadar buraya kadar getirdiğin bir bu yolda, bu yolun sonunda finali getirmek gerekiyor. Bugün olmadı.
Hı hı.
Sonuçta da karşınızdaki de ezeli rakibiniz. İyi bir kadrosu var. Eksiklerine rağmen iyi mücadele ettiler ama dediğim gibi Konya maçı çok farklı olacak. Galatasaray Konya'da belki kazanarak gelecek, şampiyonluğunu ilan edecek. Yani bugün taraftar da üzüldü, herkes üzüldü, bizler üzüldük, oyundan memnun olmadık. Ama futbolun içinde olan şeyler. Biz de yıllardır bu işin içerisindeyiz. Çünkü atmosferi çok yüksek bir maç. Gergin bir maç.
Beraberlik de size yarasa işte kazanamadığınızda, yenildiğinizde bir sonraki maça kalıyor. Bunun gerginliğini oyuncularda gördük. O yüzden onları da yadırgamıyorum çünkü gerçekten göğsümüzü çok kabarttılar. Yıl boyunca müthiş işler yaptılar. Artık bu maç bitti. Önümüzdeki maça bakacağız. Yani bu maçın özelinde maçın içine girsek, analizini yapsak çok fazla konuşulacak şey yok.
Tabii bu akşam istediğimiz gibi bir sonuç olmadı.
Kötü bir oyun vardı bugün. Evet.
Kesinlikle kazanmak isterdik tabii ki. Bunun için de sahaya çıkmıştık ama Galatasaray'da her şeyden önce şampiyonluklar önemlidir ki önümüzdeki haftada Okan Buruk ve öğrencileri bu şampiyonluğu, 24. şampiyonluğu kazanacaktır sevgili seyirciler. Maçın başında zaten gergin bir ortam vardı aslında.
Evet.
Biliyorsunuz tribünlerimize ısınmada rakip takım oyuncusundan klasik provokatif hareketler. Sonrasında maç içerisinde de zaten bunlar oldu. Bir diğer taraftan Okan hocamız az sonra zaten açıklamalarını yapacaktır. Her maç sonunda güzel analizleri var. Takımın artılarını eksilerini ortaya koyuyor. Bu takım bu sezon gerçekten senin de dediğin gibi göğsümüzü çok kabarttı.
Kabart.
Kesinlikle öyle. Oyun anlayışı, sahadaki güçlü oyunu. Tabii ki bu akşam da bunu isterdik ama hani hep çıta çok yüksek, beklentiler çok büyük.
Evet. Beklenti yüksek olunca biraz hayal kırıklığı oldu dediğin gibi.
Kesinlikle bu akşam da galibiyet istiyorduk. Bu akşam olmadı ama önümüzdeki hafta Konyaspor karşısında kazanıp şampiyonluğa ulaşacaktır Okan Buruk ve öğrencileri. Davinson Sanchez de demiş ki zorlu bir mücadeleydi ama maçı biz zora soktuk. Rakip kaleye daha fazla gidebilmeliydik. Elimizdeydi her şey. Bugün onlar kutluyorlar. Haftaya da biz kutlayacağız demiş.
Çok güzel. Yani o işte Avrupa kültüründen gelen oyuncular ben bugün maçtan sonra sakin maçı bitirmiştir kafasında.
Evet. Daha sakin bir açıklama yapmış. Evet.
Akşam eve gidince yarına hemen hazırlanır.
Aynen.
Şöyle Soner Hocam da yıllarca bu işte bu tür maçlara bir çıktı. Çok fazla oynadı. Burada tamamıyla şu provokasyona gelmemeliydik açıkçası. Ben onu söylemek istiyorum. Bunu bekliyorduk. Saha içerisinde daha maçın öncesinde bu provokasyon oyuncuları biraz gerdi. Hiç orada o işlere girmeselerdi ben de çok daha iyi olacaktı diye düşünüyorum hocam.
Evet.
Ama maalesef ki işte bu provokasyonlara geldiğinde de oyun içerisinde o gerginliği yaşıyorsun.
Yaşıyoruz.
Derbi yine çok durdu tabii ki.
Çok durdu. Yani oynanmadı.
İlk yarıda yaklaşık 25 dakika gibi bir süre oynanmıştı.
Kalmış. Toplamda 50 falandır, 55'tir.
Zaten
Maksimum o kadardır ya.
Evet.
Ya şunu anlayamıyorum ben. Yani bu kadar Türkiye'nin iki tane büyük takımı.
Hı hı.
Yani şu atmosferlerde oyuncuların da özellikle şimdi Mert Hakan isim vermek istiyorum. Yani biz de oynadık bunu. Yani bu tür şeylere gerek var mı ya?
Böyle besleniyor ama oyuncu.
Yani sen buraya sadece germeye gelmişsin.
Oyuncunun bence
Maçın içerisinde hiçbir etkinliğini gördün mü hocam?
yok hiç.
Hiç oyun içerisinde sadece germeye gelmiş arkadaş. Sadece germeye gelmiş. Yani görevi bir kere sözleşme bile yapmamış. Yani Fenerbahçe'de önümüzdeki sene olup olmayacağım belli değil.
Belli değil.
Neyin kafası bu? İnsan sinirleniyor yani bu durumda. Böyle bir oyuncunun, böyle bir karakterin Türk futbolunda yanlış anlamasın, kusura bakmasın da bu eleştirileri de hak ediyor. Koskoca bir Galatasaray camiası, koskoca Galatasaray taraftarının önünde.
Yani evet.
Biz de oraya gidiyoruz, deplasmana gidiyoruz.
Çok kötü bir örnek. Yani bazı buna yakın karakterde oyuncular bunu örnek profil olarak baktıklarında bir takımda kalabilmek ya da bir camiaya futboluyla değil de başka şeylerle faydalı olacağını örneği çok çok kötü.
Çok var.
Yani olmaması gerekir.
Bir de bu örnekler de var.
Var var var.
Yıllarca o takım formasını giymek için kendi taraftarını evet sevimli görünmek için bunları yapanlar var.
Yani böyle yalandan hırs yapıp, evet. Aynen öyle.
Ama tabii ben şunu söylüyorum her zaman. Siz onlara bakmayacaksınız, oyunuza bakacaksınız.
Şu vardır hakikaten şimdi yani bizim beklentilerimizin çok ümit ettiğimiz, bizi alıştıran bir oyun temposu, bir coşkusu vardı. Ya bugün ben onu Torreira'da bile göremedim. Yani Icardi'nin donukluğu, Hakim Ziyech'in aynı şekilde
Çok hareketsizlik hocam.
çok hareketsizlik. Yani böyle Mertens'in o oralarda böyle girip çıkmaları lazım. Söylediğim gibi savunma arkasına Barış Alper'in atmasalar da o koşuları yapması lazım. Çünkü o sprintleri attığınız zaman hem savunmanın dengesini hem rakibi yoruyorsunuz. Aynı şekilde orta sahada çok yavaş oynadık.
Oyunu da çeviremedik hocam ya.
İnanılmaz derecede yan paslar yaptık, gereksiz paslar yaptık. Yani aslında rakibin istediğini, 10 kişi kalan rakibin istediğini biz onlara biraz verdik bunu, yani prim verdik. Hani Davinson Sanchez de ifade etmiş. Bizim elimizdeydi ama biraz da bizden kaynaklandı. Oyunsal ve pozisyon anlamında.
İnsan donup kalıyor değil mi öyle?
<laughs> Yani enteresan bir maçtı.
Ya olsun, önemli değil.
Önemli değil.
Bunlar geçer, bu maçlar geçer. Her zaman söylediğimiz gibi.
Bir taraftarımız demiş ki biz sadece iyi gün taraftar değiliz. İyi gün kötü gün.
Evet.
Tabii ki
Yani
Bunlarla gelsinler bize, evet.
Galatasaray bize hep mutluluğu yaşatıyor. Evet, bu akşam olmadı, üzüldük gerçekten. Kazanmak isterdik ama olmadı. Haftaya kazanır. Davinson Sanchez'in dediği gibi şampiyonluğumuzu kutlarız. Sevgili seyirciler, Davinson Sanchez'in açıklamalarından bahsetmiştim. Detaylı olarak gelmiş. Hemen ona da şöyle bir göz atalım.
Zor bir mücadeleydi. Maçı kendimiz zora soktuk. Fenerbahçe ilk başta bekliyordu. Kontraya odaklandılar. Duran toptan gol buldular. Bizim daha çok kaliteli oyuncumuz var. Rakip kaleye daha çok gidebilmeliydik. Bugün onlar kutluyor. Haftaya da biz kutlayacağız demiş Davinson Sanchez sevgili seyirciler. Şimdi lige de baktığımızda tabii ki alt tarafta oldukça karışık durumdaydı.
Karışık.
Dün oynandı pek çok maç. Önümüzdeki haftaya baktığımızda Konyaspor'da 41 puanda ama tabii ki bizimle oynadığımız önemli. Galatasaray'ın çok güçlü bir kadrosu var. Futbolda hemen önünüze bakmanız gerekiyor ki Galatasaray rekor puanla 99 puanla bugüne kadar geldi. Önümüzdeki haftada artık son 90 dakikada 3 puan alıp 102 puanla sezonu tamamlamak isteyecek Konya deplasmanında. Nasıl bir maç?
Konya'nın puanı kaç? 41 miydi orada? Evet.
41 evet.
Yani onlara bir puan yetiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Tabii ama bir puanlık bir oyunla sahada olmayacaklar mutlaka.
Şimdi tabii.
O yüzden hani çok konsantre olması gereken maç.
Hatayspor'un kendi evinde Rizespor'la maçı var.
Evet.
Rizespor'un hiçbir
Şimdi Hatay'ın yendiğini varsayarsan, Konya'da kaybederse Konya düşüyor. Konya'ya beraberlik yetiyor ama Konya beraberlik beklerken galibiyeti de yakalarsa galip gelmek isteyecektir. O yüzden hani o maçta kolay maç olmayacak. Ama bunun üstesinden gelecek bir takım Galatasaray takımı. Yani sonuçta bu zamana kadar dediğimiz gibi seriler yakalamış, çok iyi bir oyun sergilemiş, rekorlar kırmış. Ama tabii finali getirmek önemli. Burada final maçı Konya maçı. Artık o maça iyi konsantrasyonla oraya gidip Galatasaray galibiyetle şampiyonluğu kutlayacak. Davinson Sanchez'in dediği gibi onlar sevindi.
Biz şampiyonluk kutlarız.
Evet.
Evet, kesinlikle. Şimdi önümüzdeki haftaya bakacağız. Hocam sizden de düşüncelerinizi alalım. Önümüzdeki haftada burada şampiyonluk yayını yaparız.
yani tek <laughs> çare kazanmak. Yani öyle ufak tefek hesapları yapmaya gerek yok. Bugün de bir hesap yaptık ama uymadı. Haklı olarak. Önümüzdeki hafta bütün bir takım iyi konsantre olup ucunda bunun 24. şampiyonluk var. Koskoca bir yılın hikayesi var.
Evet.
Bu şampiyonluğu getirmek zorundayız.
Evet. Koskoca bir yılın emeği, hikayesi tabii ki.
Tabii.
Önümüzdeki hafta inşallah şampiyonlukla taçlandıracağız sevgili seyirciler. Bu akşamı böyle noktalıyoruz. Ben Soner Tolungüç ve İlyas Kahraman'a çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür.
Ve Okan hocamızın da açıklamaları gelmiş. Hemen ona da bakalım. Sonrasında yayınımızı noktalayalım.
11'e 11'de çok iyi oynamadık diyor Okan hocamız. 11'e 10'da daha çok üretmeliydik. Rakibimiz orada iyi kapandı. İkinci yarının başında daha iyiydik. Biraz daha sakin olmamız gerekirdi. Genel olarak iyi işler yapmadık. Çok üretemedik. Bireysel yetenekleri doğru kullanamadık. Maçtan önce de oyuncu bu iş bitti gibi düşünebiliyor. Bazen bu baskı, bazen rahatlık oluyor. Hiçbirimizin performansı iyi değildi. Daha iyisini yapmalıydık diyor. Şampiyonluğu son haftaya bıraktık. Konya deplasmanında inşallah şampiyonluğumuzu ilan etmek için bekleyeceğiz. Konya'nın da durumu belli. Ben oyuncularıma güveniyorum. Bu bir kaza. 2000 yılında da Fenerbahçe'ye iç sahada kaybettik. Bu bize ders oldu. Kaybettiğimiz için üzüntülüyüz. Özür dileriz. Haftaya inşallah buraya şampiyon döneceğiz. Bunun için elimizden gelenin fazlasını yapacağız diyor Okan hocamız. Sevgili seyirciler, evet artık önümüzdeki haftayı bekleyeceğiz. Galatasaray Konyaspor deplasmanında bu akşamı burada noktalıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.